Buradayım. Oğlum sesim kapalıymış. Sabahtan beri ben aleykümselam diyorum. Sesimi takmaya gittiğimde kapatmışım oğlum. Sesi bıraktım geldim. İyi, sen ne yapıyorsun? Oo, vay bu. Evet beyler, Fatih'in efsane günlerinden biri şu an. <laughs> Evet.
Nerede yaşadığımı söyleyemem. Niye söyleyeyim oğlum? İyi misiniz? Harbiden arkadaş efsane. Kızılbaş'a baskını yapacağız inşallah reis. Hep beraber. Reis Emre, siz, ben, agalar hep beraber inşallah bir şeyler yapacağız. Sakin olun beyler lütfen. Bak bugün çok sakinim ben. Siz de benim gibi sakin olun ya. Agalar dedim. Sen agam değil misin? Nesin sen? Belki Osmaniye'de oturuyorsun diye de sordum. Nerede? Osmaniye'de. Osmaniye'de mi? Osmaniye diye biri mi var oğlum? Osmaniye. Yokla Osman. Osmaneli'ni biliyorum. Oraya bir kere gitmiştim gezmek için. Ama Osmaniye'de yaşamıyorum. Şehir var. Oğlum Osmaneli ile Osmaniye'yi karıştırdım. Bilecik'in bir şey var ya, ilçesi var Osmaniye diye. Osmaneli diye. Oraya gitmiştim bir kere. Şey için. Ertuğrul Gazi Mezarı'na gitmiştik. İlk seferde. İlk önce oralara gitmiştik. Hayır, Bilecik'te yaşamıyorum. Ok Türk Uzbek hesabında konuşuruz baskın konusunda. Reis o hesaptan gelsene. Canlı yayına. Beyler 6 kişiyiz, neden 4 like var? İstanbul'da yaşıyorsun. Yani nerede yaşadığımı söyleyemem. Doğru söyleseniz de İskenderun'a gittin mi? Daha gitmek nasip olmadı. İnşallah İskenderun'a gitmek isterim ama. Ben Mardin'e çok gitmek istiyorum. Adana'da da yaşamıyorum. Mardin'e çok gitmek istiyorum. Bir de şeye çok gitmek istiyorum ben beyler ya. Adını unuttum. Oğlum şehrin adını unuttum. Bursa. Bir kere gitmiştim Bursa'ya. Fatih sen neredesin? Bir şey soracağım sana. Sen Ankara'da. Ankara'da da yaşamıyorum. İstanbul. İstanbul'da değil. Bir anadan dünyaya. Ya kardeşim <laughs> öyle değil o ya. Fatih bir şey soracağım. Sen dün Ertuğrul Gazi mezarına gittin mi?
Hayır, Hatay'da da yaşamıyorum. Reis doğru söylesem bile hayır diyeceğim. Boşuna yorma kendini. Neden gelmedi Burak? Neyla? Yok. Oğlum ben dün seni gördüm sanki ha orada. Arkan dönük gibiydi. Aynı sana benziyordu. Bugün gideceğim. Aga ya. Harbi mi? Hayır. Olamaz. Sanki seni gördüğüm gibi oldu. Sana çok benzeyen biri vardı yemin ederim. Arkası dönüktü. Aslında gidecektim yanına ama belki Fatih değildir diye gitmedim. Tamam, bugün gideceğim. Kuzenim o. Dün gördüm bak. Anime izleyen var mı? Bak şimdi bak. Ya şimdi sana nasıl bir cevap vereyim mesela yani? Nasıl bir cevap vermemi bekliyorsun sana? Nasıl bir cevap vermemi bekliyorsun mesela? Neyse ben sakinim. Sakinim. Tamam sakin. Nereye gidiyorsun? Tamam. Anladım, söyleme. Oğlum ya dün niye gitmedin? Evet gördüm. Dünyayı çektim. Türbeye. Hadi canım abi ya. Keşke ben de yarın bugün gitseydim. Ama bugün gidemezdim zaten. Bugün gitmem imkansız. Aga ya. Oğlum düşünsenize Fatih'le gidiyoruz. Fatih'i görüyorum. Fatih şeyde gönderide fotoğrafları paylaşsana. Ben Dursun Fakih'e de gittim. Abi Abdullah Mihal Gazi'ye gidecektik, tamam mı? Bilen var mı Abdullah Mihal Gazi'yi? Ya gidemedik ya. Tersimizde kaldı. Tam sola doğru dönecektik. Birden araba geldi. Sağa dönmek zorunda kaldık. Geri de dönemedik ya. Çok üzüldüm. Çok gitmek istedim ben Abdullah Mihal Gazi'ye. Hemen orada şeyde zaten. Bir daha sorma kanka şöyle sorular. Ertuğrul Gazi'den biraz gidiyorsunuz. Zaten büyük bir kayı şey var. Kayı şeyi var böyle taştan yapılmış. Orayı geçiyorsunuz. Tamam ama yüzümü göstermeyeceğim. Evet. Yüzünü göstermeyeceksin mi? Şüphelendim. Zaten yüzünü biliyorum oğlum. Göstermesen ne olur? Yüzünü değil oğlum. Ertuğrul Gazi'nin fotoğraflarını, mezarını. Ben dün Ertuğrul Gazi videosu yayınlamadım değil mi beyler? Dursun Fakih'e yaptım. Evet, en iyi komutanlarından. Canım sıkıldı beyler. <laughs> Fatih Sultan Mehmet'ten daha iyi komutanlar. Engelleme tuşu. Kardeşim. Şaka şaka, öyle bir şey yapmam. Ama Allah rızası için zaten türbe dibimde. Oğlum ben de Söğüt'e gittim biliyor musun? Söğüt'ün neresindesin sen? Tam. Oğlum sen daha yeni ameliyat olmadın mı? Nasıl yürüyeceksin ya? Manyak mısın? Beyler ne olur soru sormayın artık ya. Ne olur Allah rızası için. Turan Edit video atmış. Evet, yayın sessizliğe büründü. Chat öldünüz mü? İyi misiniz? Türbe dibimde. Oğlum neredesiniz? Yok. Aktif. Burada mısınız beyler? Oğlum sen daha kendin yazmıyor. <laughs> Adamları niye yokluyor? Biz Osmanlı torunuyuz. Evet moruk. Moruk mu? Sensin moruk. Benim yaşlıya benzer bir halim var mı? Aklıma yazacak bir şey gelmiyor. Yazacak yaz. Oğlum. Benim de. Beyler. Ne diyorsunuz? Special Forces Grup 2 oynayalım mı? Yok ya, bu oyun oynamayacağım. Bir konu bulak konuşak. Ne konuşsak? Şüphelendim. Acaba ne konusu bulsak? Oğlum Fethi çok yanlış yapmış. Timur deha mı zalim mi? Soru sorma artık. Soru sorma. Soru sorma. Beni konuşmayın. Soru almıyorum. Duramazsan anlarım. Beyler bir şey yapak. Canım sıkılmaya başladı.
Tamam, buldum. Konuyu buldum. Benim kavgaları konuşacak. Abi ben çok gülüyorum onlara. Bırak, boş ver. Abi benim geçen ama yayın çok tuttu ha. Oyun 70 falan izlenmiş. Normalden bayağı fazla. Benim anılar çok tutuyor. Anı konuşacak. Anı konuşmayak abi, çok komik oluyor. Ben buldum. Şimdi size ben soru soracağım. Tamam mı? Ama tarih sorusu değil. Oğlum zaten 3 kişiyiz ya. Sanki var ya 1 milyon kişi var yayında. İlk kim? Soruyorum. Herkes izlediği bir kanalın, ya şöyle olsun, bir dakika lan. Oğlum, bunu sormayayım. Başka bir şey soracağım. Takipçilerine en çok değer veren bir tane kanal söyleyin. Ben söyleyeyim mi? Kimi söyleyebilirim? Ama kimi söylesem? Bilemedim. Kaiser mi desem? Kayseri Rum. Kayseri Rum. Bak Kaiser değil. Kayseri Rum. Sen mi? Ne? Böyle bir şey beklemiyordum bu arada. Ok. Evet beyler. Ben Kaiser diyorum. Ama Kayseri Rum. Sultan Alparslan düşünüyor. Kendimiz seçebiliyor muyuz veya seni? İstediğini seç ama kendini seçemiyorsun. Yoksa ben de kendimi seçerdim yani. İstediğini seç. Sultan Alparslan boş mesaj attı. Nasıl attın oğlum? Yoksa böyle mi? Bir dakika. Ne yapayım? Bir şey yapacağım. Dur. Bak. Yok olmadı. Boş ver. Beyler bu yayın sarmadı. Ben gideceğim anime izleyeceğim. Bye. Beyler aramızda hain var. Yayın sarmamış olabilir ama anime izlemek ne demek? Yıkıl karşıma. <laughs> Şaka şaka. Oğlum anime ne la? Anime izlenir mi oğlum? Ne? Kardeşim senin adın Yücel mi? Oğlum sanırım Yücel de ha. Veya şey mi? Turan Ezed'in adı Yücel miydi?
Blaç. Ne diyorsun abi? Yücel ben Hidayet sınıftan. Tüh be. Kanka bizim yayında biri var. Kendisi Osmanlı dediklerine etkisine girmiş. Adam bire falan diyor. Aa ben. Hayat şaşırtır hep zaten. Sultan Alparslan bize ihanet etti. Anime izlemeye gidiyor. Aga be. Üzüldüm. Çaresizim, çaresiz. Bir gün. Arkadaşın animeci çıkmıştır. Çaresizim, çaresiz. <laughs> Of, çok zor diyorum kendimi görmek için. 4'te 5. Güzel. Yayın güzel gidiyor. Güzel. Akak be. Ben bu dünyaya sığmazam. Sığmazam değil, sığmazam beyler bakın lütfen. Türkçe kitabına ihtiyacı olan Türk İslam takımında benim ikinci yardımcım var Yücel diye. O da animeci, o yüzden sordum. Beyler bak animeyi falan bak kapatın şu konuyu bak. Ulan sesim kalacak. Tamam kral. Ayıp ya. Çaresizim, çaresiz. Neyse kapatsam mı yayını ya? Ben bile sıkıldım abi o derece. Ne? Çaresizim. Oğlum ne ara profil fotoğrafını değiştirdin? Yavaş. Allah. Fatih Sultan Mehmet koymuş. Beyler yayını kapatıyorum ya valla. Sarmadı bu yayın. Ben bir anımı anlatayım mı? Ya abi sen anlar, yemin ederim çok komik, anlatma. Bak gülme krizine giriyorum Allah rızası. Bak.
Ya yapmayın. Kapatıyorum abi. Yeni kapatıyorum. Hayır. Hayır hayır. Hayır. Bahanenin anılarını açma. Hayır. Onlar çok komik. Ne olur yapma. Kapatıyorum ben beyler yayını. Haydi eyvallah. Eyvallah. Evet evet hadi eyvallah. Dur bakayım. Kapama. Kapatıyorum. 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 Çaresizim. İnsafsız. O telefon. Aga be. Kapatıyorum beyler. Allah'a emanet. Special Focus Grup 2 mi oynasak? Adam Acun gibi. Ne diyorsun dayı? Moruk. Moruk benim bu arada. En moruk benim şu an galiba. Neyse hadi kapatın. Turan Edim videosunu izleyeceğim. Belki açarım ya. Bir iki dakikaya falan. Acun ne alaka? Moruk. He. O öyle mi geldi la sesim? Ehühühühü. Ne oluyor? Beyler Gökalp'ın içine cin girdi. Kapatın yayını. Korkuyorum. Gelme. Gelme. Boy boy. Ben gidiyorum. Evet, random atmalar başladı. Haydi eyvallah. Oğlum içine cin girmiş. <laughs> Hadi 20 dakika olsun bari. 57 50 ne diyorsun lan sen? Tabanda. Vay! Oğlum ne yapıyorsun? Aa! Senin benim tavanımda ne işin var? Sorabilir miyim? Göstereyim mi oğlum sana şimdi? Ha! Öldürdüm. Ne okuyor oğlum? Reis nedense ben şu an yaşıyorum. Nefes alıyorum. Ne güzel şehit olacaktık ya. Neyse. Ne oluyor oğlum? Oğlum içine cimmin girdi la. Hadi eyvallah. Açayım mı? Oyun yayını mı açak? Ha ya, oyun yayını açak. Kapatın hadi. Atla üstüme. Atlama ya da hadi bay bay.